500 bin sosyal konut projesi kapsamında Ankara'da hazırlanan örnek dairelerden birindeyiz. İçinde bulunduğumuz daire 2+1 olarak tasarlanan bir daire. Bu dairenin diğer 2+1'lerden farkı ise mutfak ve salonun ayrı olarak planlanmış olması. 2+1 olarak planlanan örnek dairelerden birindeyiz. Bu örnek dairede ise mutfak ve salon bir olarak tasarlanmış. Mutfak dolaplarında ise MDF üzeri laminant kaplama kullanılmış. İçinde bulunduğumuz örnek daire 1+1 bir daire. TOKİ tarafından hazırlanan tüm dairelerde ısı ve ses yalıtımına özellikle dikkat edilmiş. 500 bin sosyal konut projesinin dış mekan tasarımında otoparklardan çocuk oyun alanlarına, hatta elektrikli şarj istasyonlarına kadar her şey düşünülmüş.
Tabii ben Mustafa Levent Sungur, Toplu Konut İdaresi Başkanıyım. Öncelikle ben dün Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladılar. Bu Türkiye yüzyılının en büyük sosyal konut projesinin vatana, millete hayırlı olmasını diliyorum. Burası bizim yaptığımız, Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı mahalle konaklarının içerisindeyiz. Bu mahalle konaklarını biz bu proje kapsamında 500 tane de inşa edeceğiz yapacağımız konut alanlarında. Mahalle konağının bizim için şöyle bir önemi var. Tabii bunlar yapıldığında bir yandan da konutlarımız devam ederken vatandaşlarımız burada hem örnek daireleri görebilecekler, hem içlerini gezebilecekler. Hem de bu mahalle konağında biz şunu hedefliyoruz. Bu bir mahallenin ihtiyaç duyacağı, işte ASM'sinden taziye evine, yine fitness salonlarından buradaki işte ev hanımlarının kullanabileceği atölyelere kadar, gündüz bakım evinden buradaki dersliklere kadar birçok öğeyi içerisinde barındıran bir mahalle konağındayız. Ama aynı zamanda bunların içerisinde bizim inşaatlar bitene kadar göstermek için yaptığımız örnek daireler var. Bu örnek daireleri de inşallah sonrasında yine sosyal tesisin mahalle konağının içerisinde kullanıma açacağız. Örnek dairelerimiz bu proje kapsamında 1+1, 2+1 küçük ve 2+1 büyük dairelerden oluşuyor. 1+1 büyük, 1+1 dairelerimiz 55 metrekareden başlarken 2+1 dairelerimiz 65 metrekare, büyük 2+1 dairemiz de 80 metrekare olacak. Tabii burada daireleri gezerken birçok kişinin bize söylediği, misafirlerimizin söylediği ya her bir metrekaresi dolu dolu kullanılmış, neredeyse hiçbir metrekare heba edilmemiş olduğu söylüyorlar. Biz de buna uygun yapmaya çalıştık. Aynı zamanda da bu 1+1'leri kontenjanlara göre ayırdık. Cumhurbaşkanımızın açıkladığı kontenjanlara göre emekliler için örneğin şu an içinde bulunduğumuz bu 1+1 daireyi planladık. Neden? Daha küçük dairede emekli vatandaşlarımız çoluğu çocuğu büyütmüş. Bu dairenin onlara yeterli olacağını düşünürken 2+1 büyük daireyi 80 metrekare planlarken de hem 3 çocuktan daha fazlasını da barındırabilecek şekilde dolu dolu kullanılabilecek bir daire olarak dizayn ettik. Burada bir diğer husus da tabii başvuru şartlarını soruyorsunuz. Tabii bu kontenjanlara göre başvuru şartlarını biz detaylı olarak sayfamızda açıkladık. Ama şöyle genel şartları söyleyelim. Birincisi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 18 yaşını doldurmuş olmak, Yine üstüne ev olmaması ve bakmakla yükümlü olduklarını aile bireylerinin herhangi bir şekilde üstlerine ev olmaması şartlarımız var. Ana koşullarımız bunlar. Bir de bunun yanında tabii bizim hedeflediğimiz kitlemiz toplu konut idaresi olmasa ev sahibi olamayacak vatandaşları öncellediğimiz için bir gelir şartımız var. Anadolu illerindeki 125 bin lirayken İstanbul'da 147 bin lira olarak açıkladık. Burada tabii bu gelir şartının da altında bir gelirde olan ailelerimiz buna başvurabilecekler.
Tamamdır efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür